Cisimlere etki eden kuvvetler aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir diyor. Bir kere bu cisimlerin bir ağırlıkları var. Aşağıya doğru cisimlerin ağırlıkları olacak. Bununkine M K G, bununkine M L G diyelim. Bunlar yerçekim kuvveti. Aynı zamanda zemin bu cisimleri yukarıya doğru bir kuvvet uygulayacaktır. Çünkü zeminde durması için yukarıya doğru bir kuvvet gerekiyor. Bununkine N K diyelim. N'ler tepki kuvvetini gösteriyor genelde biliyorsunuz. Şurasına da N L diyelim. Ee, aynı zamanda F kuvveti K'ya böyle etki ederken bunlar sağ tarafa doğru hareket edecek. K L'yi sağa doğru itecek. Yani şuradaki L'ye sağa doğru bir arada tepki kuvveti oluşacak. Aynı şekilde L de K'ya bu sefer o da sola doğru bir tepki kuvvetine bulunacak. Etki tepki kuvvetleri eşit olduğu için. Başka herhangi bir kuvvet yok burada. Buna göre verilen cevapta dikkat ederseniz Denizli seçeneğinde çocuklar bizim çizdiğimiz kuvvetlerin hepsi gösterilmiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir.